Büyük kararlar aldım. O masaya oturmak yerine bu masaya geçtim ilk defa. Oh my god. Yine yurt dışına çıkınca müthiş bir karakter gelişimi geçireceğimi sanıyordum ama öyle bir şey yok. Yani belki de sadece 2 ay geçtiği için biriyle bakıştım az önce. Ben konuşmaya başlayınca karşıdan çok fazla insan geçmeye başladı. Şimdi ben çok fazla insan geçmeye başladı dediğim için de kimse geçmiyor. <laughs> Ve yeniden geçmeye başladı. Değişim mekanla alakalı olmayabilir. Ama neyle alakalı olduğunu biraz düşüneceğim. Buldum. Değişim tamamen kişinin iradesiyle alakalı. Tabii söz konusu insanın değişimi ise. Çünkü doğadaki herhangi bir hal değişimi falan irade söz konusu olamaz onlarda. Bence mantıklı, akıllı bir insan için değişim yalnızca istekle var olur. Herhangi bir psikolojik sorunumuz olmadığı sürece gerçekten aklımız yerindeyse istediğimiz kişi bile olabiliriz. Yani ben şu an karakterimi bile değiştirebilirim gibime geliyor. Karakterini şöyle değiştirebilirsin. Sinirli birisin ama sinirli biri olmamayı seçebilirsin. Bunu da dışarı yansıtmayarak yapabilirsin. Ve bence öyleymiş gibi davrandığın her şey zaten ona dönüşür. Ay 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 selam. Bu dünyanın en güzel şeyi. İlk videodan beridir. Favorim ya. Bunu nasıl yapıyorsunuz ve her seferinde nasıl bu kadar güzel oluyor? Ama konu bu değil. Ben dünyanın en çok düşünen insanıyım galiba. Her şeyi o kadar çok düşünüyorum ki. Mesela ortamdayken ağzımdan en çok çıkan şey tam onu diyecektim. Tam şunu diyecektim. Evet, aynısını söyleyecektim. Çünkü çoktan bütün ihtimalleri düşünmüş oluyorum. Hatta son zamanlarda ihtimali olan şeyler sürekli gerçekleşiyor falan. Kafamdaki bütün senaryolar gerçekleşiyor garip bir şekilde. Hani düşündüğüm şeylerin gerçekleşmesinin sebebi hem onu düşünmüş olmam hem yanında 100.000 tane daha ihtimal düşünmüş olmam. Yani o olmasaydı diğer ihtimallerden biri de olacaktı. Ve yine düşündüğüm şey olacaktı çünkü hepsini <laughs> düşündüm. Bu kadar düşünmek akla zarar. Tam şu saniye resmen aydınlandım. Geçenlerde videoya başlayıp demiştim ya, yurt dışına çıktığımda işte başka biri olacağım falan sanıyordum. Bir tane Reels gördüm, üstünde de yazıyordu ki bu saç ne? Neyse, bir tane Reels gördüm ve şey diyor. Erasmus beni Erasmus beni başka biri yapmadı. Bana kim olduğumu hatırlattı diyor. Oh my god. Demek sorum yoktu ama cevabı buymuş. Bazen cevaplar için sorulara gerek yoktur. <laughs> Aslında bu benim için çoğu zaman öyle değildi. Çünkü böyle en gerçek kişiliğimi hep evde yansıtıyordum. Ve yabancı bir ortama girdiğimde alışamadığım için doğal olarak orada ben olamıyordum. Ama burada sanırım o kadar bireyselleştim ki kendimi daha çok tanıma fırsatım oldu. Yani tek başıma kaldığımda nasıl biriyim en azından artık bunu çok çok iyi biliyorum. <laughs> Bu yalnızlık çoğu zaman çok güzel, çok huzurlu. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Tamamen senin düşüncelerin, tamamen senin isteklerin geçerli. Ama bazen sinir bozucu çünkü ne istediğini bilmeyebiliyorsun ve seni yönlendirebilecek kimse olmuyor.
Karışıyor her kafam o kadar karışıyor yaları. Son bir cacıma seni sevmekte kolay görme macera her.
Son zamanlarda en çok yaptığım şey dilek dilemekti, hayal kurmaktı. Şu an Hıdrellez'le şakışıyor. <laughs> Şakışıyor olması beni çok mutlu etti. Şimdi 20.000 tane dilek yazacağım. Siz de dilek dileyin, hayal kurun. Çok güzel, çok güzel bir şeymiş. Geçen yıl Hıdrellez'de ben dilek dileyemedim. Ne yazdığımı hatırlamıyorum bile. Ama şu an kayda değer şeyler yazılacak. Çünkü yakın zamanda dehşet hayaller kurdum. Öyle. Türk kahvem eşliğinde. Ay gerçekten telefonum uçmasın.
Ben de video çekeceğim.
Bu arada müthiş görünüyor karşı taraf. Aa! <laughs> Bakayım.
<laughs>
Bye bye. <laughs> Elveda. Ana kaldı yüzeyde o. <laughs> Gidiyor gönlümün efendisi. Bakayım. <laughs>
Gitti.
Oh seninki battı, benimki kaldı öyle. Telefonumla orayı... Aa burada A yazıyor.
Kızıyorlar mı?
Yanlışlıkla buraya. Yanıldım. Her zamanki gibi. Akıllı bir insanın iradesine bağlı bir şey değildir değişim. Aynı zamanda Erasmus insanın kim olduğunu hatırladığı yerde değil. Bazen kim olduğunu unuttuğu yer. Değişim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama değişimin sürekli var olduğunu biliyorum. Her açıda, her yerde. Görünüşün değişiyor. Dünkü Aslı'yla bugünkü Aslı bambaşka insanlar. Önceki videoyu çektiğim andaki Aslı'yla şu anki Aslı bambaşka insanlar. Onun farkındayım. Bu videoyu izleyen herhangi bir doktor beni tımarhaneye kapatabilir. <laughs> Bilmiyorum. Eğer kötü bir pozisyondaysanız değişim iyi bir şeydir. Ama zaten iyiyseniz değişim Gerekli değildir. Değişim sinirimi bozuyor şu anda. Değişimin nasıl elimizde olduğunu düşünürüm. Ne kadar aptal bir Aslı'ymış onu söyleyen. İnanamıyorum. Bak ben de <laughs> değiştim. Fikrim değişti. <laughs> Ve bu elimde değildi. Sadece üzerine biraz düşündüm. Kendi kendine oldu. Marketlerde satılan çok lezzetli, lezzetli değil uydurdum. Tadı güzel olan <laughs> uygun fiyatlı soğuk kahveler vardı. Sürekli onlardan alıyordum. Bir gün aldım, tadı yanık gibiydi. Sonraki alışımda içinde böyle bir pürüzler falan vardı. Çok seviyordum ve artık sevmemek zorundaydım ve şu an bakınca midemi bulandırıyor. Ve bu benim isteğimle alakalı olmayan bir değişim. Ona karşı hislerim değişti çünkü kendisindeki bir değişimden kaynaklı aslında. Yani benle alakalı hiçbir şey yoktu. Benim irademle, benim zekamla alakalı hiçbir şey yoktu. Yani ben <laughs> nasıl onu savundum, hangi akıl ve mantıkla? Gerçekten inanamıyorum. Tamam, birkaç gün ya da bilmiyorum bir hafta önceki Aslı'ya bazı noktalarda hak veriyorum. Çünkü elinde olan değişimler de var. Ve gerçekten mantığını kullanman gerekebilir o değişimleri yaratmak için. Ama yani birçok değişim elinde değil aslında. Özellikle ruh hali değişimi. 5 dakika önce mutsuzdum, şu an mutluyum. 5 dakika sonra yine mutsuz olabilirim. Hiçbiri benim eylemlerimle alakalı değil. Hatta dışarıdaki bir değişimden kaynaklı bile değil. Sebebi yok. Sadece değişiyor yani. Günde 500 kere ruh hali değiştiren, haftada 5000 kere fikir değiştiren bir insan olarak daha fazla değişim hakkında konuşmak istemiyorum. Bay bay.